Şu anda süvari aldı. Beni bekliyorlar. Sonrasında taarruzu başlatıyorum. Burada bir yoğunluk var. Yoğunluğa karşı gidelim. Gördüğünüz gibi oldukça eforsuz bir birim. Selamlar dostlar, RespawnTürkiye kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Conqueror's Blade'de en hızlı birim nasıl seviye atlatılır, Haydut Akını'nda en verimli XP nasıl alınır, bunları işleyeceğiz. Öncelikle birim XP'si arttırmak için kullanabileceğimiz bazı eşyalar var. Bunlardan başlıca olanları serimizin de ismi olan Mareşal'in El Kitabı. Mareşal'in El Kitabı 3 maçlık kullanılabiliyor. Hani tek item 3 maçı kapsıyor. Her kullanıldığında kahraman XP'sini %50, birim XP'sini de %50 veriyor ve bu bonuslar toplanabiliyor. Ondan sonrasında ise muharebe birim XP kartlarımız var. Birim XP kartları iki çeşit var. Bir tanesi mor olanlar %100 birim XP kartları, bir tanesi de %50 verenler. Şu anda elimde 10 muharebelik bir %50 var. Hani bunu tek bir seferde kullandığımda 10 maç boyunca %50 daha fazla XP verecek. Bunları Mareşal'in El Kitabı'nı günlük ödüllerden ve bazı görevlerden elde edebiliyoruz. Birim XP kartlarını ise İmparatorluk mağazasına geldiğimizde İmparatorluk mağazasından 5 zafer sikkesi karşılığında satın alınabiliyor. Sezon mağazasının son sayfasında da her sezona özgü 5 adet satın alabilir şekilde muharebe birim XP kartı mevcut. Haydut akınlarında genelde bütün bu kullanabileceğiniz bonusların yanı sıra bir de premiumumuz var. Premium'u ben bu haftalık kullandım. Şöyle göstereyim size de. Premium'da bütün kazanabileceğimiz XP'lere ve bronzlara %30 bonus veriyor. Ancak bu eşyaların yanı sıra genelde birim kombinasyonlarına bir şekilde dahil olan paralı askerlerimiz var. Özellikle herkesin sevgilisi olan Martellatore'ler burada. 700 bin gümüşe satılıyordu diye hatırlıyorum. 30 liderlik karşılığında hem kuşatma silahlarının itişini güçlendiriyorlar, hem de bir şekilde timsal bonusuyla %10 daha fazla birim XP'si kazanmanıza yardımcı oluyorlar. Bundan dolayı hemen hemen bütün birim kombinasyonlarına bir şekilde dahil oluyorlar. Hani savunma tarafında da olsun, saldırı tarafında zaten mühendis olarak kullanıyorsunuz ancak genelde bonusu kullanmak isteyenler için bir şekilde gene yer ediniyorlar. Haydut akınlarında kahramanın çok bir esprisi olmaz. Genelde bütün görevi birim sırtlanmış bir şekilde olur. Ancak kahraman olarak da Glaive'i tercih etmenizi öneririm. Şöyle ki muharebe ile becerisini 3. seviyeye getirdiğinizde birimlerinizin saldırı gücünü %15 arttırıyor. Ve bu maçlarda çok fazla kullanamıyoruz. Genelde bir kahraman olarak da ben at üstünde olmayı tercih ediyorum. Ancak bazı açılardan birimin geri kaldığı noktalarda ufak bir destek olarak siz de bulunabilirsiniz bu şekilde. Haydut Akını bildiğiniz üzere haftada 5 kere girilebiliyor ve 5 kereden sonrasında herhangi bir şekilde size ödül vermiyor. Ben şimdi size bazı taktikleri göstermek için şimdi bir tanesine giriyorum ancak ben çoktan ödüllerimi aldım. Herhangi bir şekilde bana bir kazancı olmayacak bu maçların. Bundan dolayı eğer 5 kere girdiyseniz ve hala ucu ucuna birim XP'sine muhtaçsanız Keşifleri tercih etmenizi öneririm. Çoğu kişi için haydut akınları böyle hızlıca yapılıp bitirilecek şeyler. Ortalama 15 dakika içinde bütün 5 maçı da bitirebiliyorsunuz. Bundan dolayı genelde kullanılan birlikler hızlı ve ölümcül oldukları için süvariler olur. Ben de size buralarda favori olarak kullanılan süvarilerden bazılarını göstereceğim. İsmi Çince olduğu için tam hatırlayamadım. Huanjia süvarileri olması lazım. Bunları elit seviyeye getirdiğinizde nizami taarruzları oldukça güçlü oluyor. Ve bundan dolayı tercih edilebiliyor. Gördüğünüz gibi bütün takım şu anda süvari aldı. Beni bekliyorlar. Bir paralı asker birliğiniz, bir tane de süvari birliği genelde yeterli oluyor. Haydut akınlarında yapılan en büyük hatalardan bir tanesi gereksiz birlik almak. Haydut akınında kazandığınız XP'leri nasıl paylaşımlı birim XP'si olarak edinirsiniz, bunu size anlatacağım. Görüyorum bazıları Sifonari kasmak istiyor. Haydut akınına Sifonarilerle giriyor. Kimisi bir bakıyorum Falconetti ile girmiş. Kimisi de birim öldürmek konusunda gram özelliği olmayan birimlerle giriyor. Şifacılarla giriyorlar. Bunlar yapılan en büyük yanlış davranışlardan bir tanesi. Özellikle süvari kullanırken şöyle ufak bir tavsiye de vereyim. Sürekli X'le bir şekilde süvarilerinizi yönlendirin. Şu anda haritadaki odak noktalara bakıyorum. Geliyoruz şöyle. Süvarilerin hız yeteneğini kullanıyorum. Ayrıca hız doktrini basmıştım. Şöyle hemen o tarafa doğru yönlendiriyorum. Şu anda dağınık bir şekildeler. Ondan dolayı biraz bir toplanmalarını istiyorum. Sonrasında taarruzu başlatıyorum. Gördüğünüz gibi 50 kili herhangi bir şekilde eforsuz bir şekilde aldık. Haydut akınlarında şöyle bir durum var. Haydut akınları 200 kili geçtikten sonra ufak da olsa bir bonus daha veriyor. Ondan dolayı genelde 200 kili görmeye çalışın. Şöyle aralıkları gördükten sonra buralarda birimleriniz ne kadar kuvvetli olursa olsun bir yerden sonra o kadar çok teberceye maruz kalıyorlar ki çabuk bir şekilde ölüyorlar. Şöyle arkadaşımızın yaptığı mesela ufak bir açgözlülüğe giriyor. 300 kili görmüş ve diğerlerinin bonus alması şu an önlüyor. Dediğim gibi bonuslar 3K 5K olabilir. Ancak gene de insanlar için önemli. Şöylesine gördüğünüz gibi haydut akını hemen bitti. Kaç dakika oldu? <laughs> 2 dakika bile sürmedi yani. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde bir bonus almadım. Çünkü dediğim gibi hakların hepsini kullandım. Eğer bu maçta herhangi bir şekilde XP kazanmış olsaydık bu paylaşımlı birim XP'si olarak bize dönecekti. Paylaşımlı birim XP'sinin olayı şu ki bu bir şekilde bir XP havuzu ve elit bir durumda olan birliğiniz varsa ve artık daha fazla XP kazanamıyorsa ya da paralı asker kullandıysanız ya da bu yardımcı birimlerden kullandıysanız bunların kazandıkları bütün XP'ler bir havuzda birikiyor ve bu havuzun 1 milyon gibi bir sınırı var. Ortalama 300k XP kazandığınızda bu bir level'a tekabül ediyor herhangi bir şekilde altın birimler için. Bundan dolayı götüreceğiniz birimlerde herhangi bir şekilde tenezzülünüzün olmasın. Bir birimi rahat kullandığınızı hissediyorsanız ve hızlı bir şekilde bitirebiliyorsanız bu genelde yeterli oluyor. Şöyle benim haydut akınlarında kullanmayı en çok sevdiğim birimlerden bir tanesi Nightfall'la beraber gelen bu süvari. İsmini telaffuz ederken biraz zorlanabilirim. Kriegsbruderler. Şöyle ki bu birimin eğer gaziliklerini fulllerseniz gaziliğin finalinde bir yeteneklerini her düşman öldürdüklerinde bir saniye azaltan bir gaziliğe sahipler. Hemen şöyle başlıyoruz. Gördüğünüz gibi bu süvariler benden çok daha hızlı oldukları için Bunları direkt yönlendiriyorum. Saldırmaya başladılar. Hem can bonusları var hem de gördüğünüz gibi öldürdükleri her birim başına cooldownları bir saniye düşüyor. Bundan dolayı oldukça eforsuz bir birimler. Birimi sürekli hareket halinde tutmaya çalışın çünkü süvarilerin genelde yaptığı en büyük hata özellikle başlangıç aşamasında o V'ye bırakıp birimin bir şeyler yapmasını ummak. Süvarilerin yapabildiği en iyi şey hareket etmek ve hareket ederken verebilecekleri maksimum hasar potansiyelini veriyorlar zaten. Şöyle hemen ilerletelim. Burada bir yoğunluk var. Yoğunluğa karşı gidelim. Gördüğünüz gibi oldukça eforsuz bir birim. Sadece onları yönlendirmeniz bir şekilde kafi oluyor. Ve oldukça hızlılar, yani Huanghe ağır süvarileri gibi bir dertli değiller. Momentum hesabı yapmanıza gerek yok. Ancak oyuna yeni başlayan biriyseniz bu süvarileri edinmeniz biraz daha meşakkatli olabilir. Şöyle ki bu süvariler sadece Nightfall sezonuna özgüler ve Tier 3 olan bu okçu birimini açmadan herhangi bir şekilde erişime açık değiller. Ancak şöyle bir durum var. Oyunun kendi süvarilerine baktığımızda bu kadar yüksek bir öldürme potansiyeline sahip bir birim yok. Oyunda birim kasmanın daha kolay yollarından birisi de birim madalyalarını toplamak. Birim madalyalarını çeşitli yollarla elde edebilirsiniz. Şöyle ki herhangi bir şekilde İmparatorluk mağazasına geldiğinizde her sezon 150 tane satılıyor. Genelde Tier 4 ve Tier 5 birliklerin sayfalarını tamamladığınızda da size yüklü miktarda birim madalyası veriyor. Bunun dışında her sezon şöhret mağazasına uğradığınızda 100 adet birim madalyasını da bronz karşılığında satın alabiliyorsunuz. Bu birim madalyaları paylaşımla birim XP'lerine göre stoklanabilir durumda. Bundan dolayı gözünüze kestirdiğiniz bir birlik ya da yeni sezondaki birlikleri bir anda level atlattırmak için bunları depolayabilirsiniz. Bunun harici size önerebileceğim şeylerde kendinizi rahat hissettiğiniz elit birlik hangisi ise onu maçlarda bol bol kullanmanız. Paralı askerleri sürekli yanınızda bulundurun. Eğer bir hanedandaysanız ya da kohorttaysanız sizinle beraber paylaşılan birlikleri bol bol kullanın. Eğer bu yöntemleri kullanırsanız çok daha rahat bir şekilde birimleri kasmaya başlayabilirsiniz ve rahat hissettiğiniz birkaç birimi kastıktan sonrasında geri kalan oyunculardan çok da fazla bir farkınız kalmıyor. Özellikle birim ağacından açabileceğiniz ve ustalıklarını fullledikten sonra ölüm makinalarına dönüşebilecek çok fazla birim var. Bunlardan hangisi sizin için rahat olur, hangisi olmaz bilmiyorum. Bu tamamen oynanış stilinize göre değişir. Kimisi agresif bir şekilde oynar, kimisi takımıyla beraber oynamayı tercih eder. Ama her hafta ayırabileceğiniz birkaç saatle diğerlerini yakalamanız çok da zor değil. Yeni videolarda görüşmek üzere ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.